Dediğim gibi köprünün altından çok su akacak. Ailem doğal olarak artık devam etmemi istemiyor. Çünkü içimden de filan, işimden de bayağı koptum.
Ama Fenerbahçe taraftarı tabii.
Ama Mayıs'a kadar ne olur ne biter, daha dediğim gibi köprünün altından daha çok.
Peki yöneticilik vardı. İlerleyen dönemlerde Fenerbahçe taraftarı bunu da istiyor. Sayın Aziz Yıldırım bıraktığında Fenerbahçe başkanlığını hedefliyor musunuz? Yani Fenerbahçeliler
Yani ben size doğrusunu söylemek <clears throat> gerekirse bu benim şahsi sevdam, aşkım. Şimdi benim şahsi aşkım, sevdamın kendi aileme, bilhassa çoluk çocuklarıma, karıma, sonra da büyük aileme, şirketime bir zarar getirmemesi gerekir. Doğruyu söylemek gerekirse ben ürktüm bu süreçten sonra. Biraz da gerçekler bir ortaya çıkıp, iddianameleri okuyup, yapılan muameleler, Fenerbahçe'ye yapılanlar, bize reva görülenler, yaşatılanlar, yaşananlar filan. Bu iş benim gözümde bambaşka bir yere geldi. Yani korktum demek istemiyorum.
korktunuz.
Çünkü korktum dersen ilk adam korkacak neyin var da korkuyorsun derler. Ama benim de gözümün üstünde kaşım var. O yüzden yani korkacak bir şeyin olması gerekmiyor.
Listede olmamanız salondaki genel kurulu üyelerini de genel anlamda Fenerbahçe camiasını da üzdü aslında. Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle ben üzüldüm. Yani 3 Temmuz'dan beri çok sancılı günler geçiriyoruz ama bu karar vermek biraz zor oldu. Ama daha evvel dediğim gibi bazı özel ve ailevi nedenlerden dolayı zaten basında da ifade etmiştim sıkıntı olabileceğini. Böyle oldu. Ama diğer taraftan bu dünyanın sonu değil. Yani resmiyette belki ismim olmayacak ama benim dediğim gibi cismim olacak. Bir yeni yönetim kurulu benden beklediği kadar ve arzu ettiği kadar ben en az başkanımız ve Sayın İlhan Ekşioğlu çıkana kadar bu mücadeleye, bu sorumluluğa devam edeceğim.